Peki şunu sorabilir miyim? Özellikle iki grup için, iki marka için. Yani geri dönüşlerde özellikle. Televizyon izleyicisi size daha yararlı olabiliyordur. Online izleyici size mesela sizin işte daha işte kapsamlı, sizin belirli bir kesime hitap ettiğiniz hedef kitleye göre geri dönüşlerde farklılık oluyor mu?
Peki hedef...
Yani bu reklamı verirken hedef kitlenizi de gözeterek mi veriyorsunuz? Benim işte hedef kitlem aslında daha çok online, çok yoğun, televizyon seyredemeyen, çalışan, hatta çok çalıştığı için alışverişe gidemeyen, kıyafetlerini dahi online olarak alışverişini yapan. Dolayısıyla ben internete reklam verirsem daha çok geri dönüş alacağım. Siz işte benim hedef kitlem ev hanımı aslında. Dolayısıyla televizyon izliyor benim hedef kitlem. Ben televizyona reklam verirsem internet çok fazla karıştırmıyor. Daha iyi geri dönüş alacağım. Bu ayrımları yapıyor musunuz alan seçerken?
Ya yapmaz olur mu? Zaten hani baktığında kaç taş atıyorsun, kaç kuş ürkütüyorsun. Durum bu özetle baktığınızda. Yani ben şimdi televizyon benim için efektif olmasa televizyona para. Ben bu arada televizyoncuyum. Daha önce Show TV'de yönetim kurulundaydım. Kanal D'de de yani Doğan TV'de yönetim kurulu başkan yardımcısıyım. Belki bunun da verdiği güçle ben televizyondan hem iyi satın alma yapıyorum hem çok efektif kullanıyorum. Benim için en efektif mecra şu anda televizyon. Artı şöyle bir de durum var. Belki hedef kitlelerimiz farklı olduğu için hani o taraf belki hedef kitle, yani televizyon izlemiyor olabilir. Ama benim hedef kitlem çok uygun televizyona. Yani ben televizyon tarafında çok efektif.
İlker Bey şöyle bir olaya dahil oldu.
Öyle söyleyeyim.
Nasıl yani?
İzliyordur ya.
<laughs> Benim hedef kitlem her şeyi yapıyor.
Herkes hedef kitlesini alsın yanına.
<laughs> Hadi bakalım.
Biraz öyle gibi oldu ya.
Senin hedef kitlen, benim hedef kitlem. İlave edeceğiniz bir şey mi var?
Ya bu tabii herkesin bence dediği gibi Mehmet'in kendisi için doğru olanı bulması lazım.
Hı hı.
Ama yani şunu söyleyebiliriz ki günün sonunda medya satın alma şirketleri var. Yani burada paket programlar da çıkabilir. <laughs> Hani bir prime time, off prime time gibi bir ayrım var. Tematik kanallar çok fazla da gitmek mümkün değil. Bence televizyon verimlilik açısından ilk defa çıkmıyorsa bir marka, yani ilk bugün çıkıp herkes bizi bilsin demiyorsa, yani reach denilen en hızlı reach, televizyon dijitalden bizim açımızdan en az 10 kat pahalıdır. En az. Geri dönüşleri de en az 10 kat aşağıdadır. Dolayısıyla yani söyleyecek yeni bir şeyimiz yoksa biz paramızın %100'ünü televizyon dışında, dijitalde harcıyoruz. Harcamaya da devam edeceğiz. Yani bizim bakış açımız bu.